Etik alkol bazı sıkıntılar verdi bazı insanlara. Oyun sonu yani ben nasıl kendimi kaybettiysem o da öyle, birbirimize bağırıyoruz oyunla ilgili falan böyle. Sonradan ben ne yapıyorum dedim, hani tartıştım onunla ama <laughs> dışarı çıktık, bana çok önemli bir şey söyledi. Dışarı çıktığımızda kültür merkezini gösterdi ve dedi ki Barbaros, tartışma orada kalır. Meslek için yapılan tartışma çok kutsaldır. Hadi yemeğe gidiyoruz dedi. Çok uzak yerlere de gidiyoruz tiyatro oyunu için ama hani Türkiye'de oynamak bambaşka oluyor. Çünkü hani alıştığın yerler, alıştığın salonlar, oyunların asıl yönetmenleri seyircilerdir. Çünkü sen istediğin kadar oyunu çalış et, seyircinin beğendiği şekli seyirci sana zorla yaptırır günün birinde.
Abi bu etik alkol biraz ortalığı karıştırdı herhalde. Ayrana girdi. Bir şeyler oldu ama.
Etik alkol bazı sıkıntılar verdi bazı insanlara ve dünyada örneği olmayan bir tiyatro oyunu. Çünkü etik alkol, alkolle ilgili insanların komedi çıkarıp bahsedeceği bir ortam daha önce olmadı. Türkiye'de denenmedi, yurt dışında da yok. Etik alkolde ahlakıyla içenleri anlatıyoruz. Can Yücel, Ömer Hayyam, Neyzen Tevfik, Cemal Süreyya ve diğerleri etik alkolde anlatılıyor. Kafası iyi bir komedi ve bu ülkede kafaları ileri aldığını düşünüyorum bu oyunun. Çünkü çağdaşça insanların istediğini yapabileceğini anlatan bir gösteri gerçekten etik alkol. Şöyle biraz sıkıntı yarattı. Özellikle bazı salonların bize verilmesi mümkün olmadı. Salonları vermediler. Adında alkol geçiyor diye. Hatta bir belediyede oyundan 2 gün önce beni aradılar ve dediler ki sizin oyununuzun adında alkol geçiyor. Evet dedim, ben bunu biliyorum. Adı etik alkol. Yalnız dedi çok şikayet var. Oyunun adını değiştirebilir miyiz dedi. Hayatım boyunca duyduğum en <laughs> enteresan fikir gerçekten. Ya dedim fikriniz var mı? Etik hareketler yapalım dedim. Yok dedim, ben etik ayran yapalım dedim. Fikir biraz hoşlarına gitti gibi geldi gerçekten. Ama tabii oynadık oyunumuzu. Adı da çok güzel. Seyirciyle buluşunca gelen tepkiler de çok güzel. Etik alkolü kimse durduramaz yani. Akar gider.
<laughs> O kadar süpersiniz. Bir de rahmetli Yılmaz Gruda ile bir oyununuz vardı.
Ah.
Ama o aradaki o kadar tatlı ki o aranızdaki nüanslar.
Yılmaz Gruda ile beraber biz aslında Türk tiyatrosunun dünden bugüne gelişimini anlattık ve bu gelişimi anlatırken kitaplardan faydalandık ama asıl faydalandığımız onları yaşayan insan olan Yılmaz Gruda'ydı. Yılmaz Gruda ile biz sahneye çıktığımızda o 90 yaşındaydı ve Yılmaz Gruda'dan ben hem o anlamda tiyatro tarihi anlamında çok şey öğrendim hem de bizim az önce örneğini verdiğim kısıtlamanın çok daha büyüğünü geçmişte insanların yaşadığını öğrendim ve bu kısıtlamalar aslında tiyatrolarda çeşitliliği oluşturmuş. İşte kadınların sahneye çıkamaması O dönem zenneleri ortaya çıkarmış. İşte insanın çıkıp bir şeyler yapmasının engellenmesi hayalileri, o Karagöz Hacivat'ı ortaya çıkarmış. Ardından işte orta oyunları vesaire devam ederken bunlar yaşanmış. Yılmaz Gruda ile çok güzel günlerimiz geçti bizim. Ve o usta ile beraber ya tartıştığımız da çok an olmuştu. Hatta bir gün hiç unutmuyorum. Oyunu Avcılar'da Kültür Merkezi'nde oynadık. Oyun sonu yani ben nasıl kendimi kaybettiysem o da öyle. Birbirimize bağırıyoruz oyunla ilgili falan böyle. Sonradan ben ne yapıyorum dedim. Hani tartıştım onunla ama <laughs> dışarı çıktık, bana çok önemli bir şey söyledi. Dışarı çıktığımızda kültür merkezini gösterdi ve dedi ki Barbaros, tartışma orada kalır. Meslek için yapılan tartışma çok kutsaldır. Hadi yemeğe gidiyoruz dedi. Yani oradaki tartışma orada bitmiş oldu.
Evet. Allah rahmet eylesin, süpermiş.
Çok güzel anılarımız var onunla, Yılmaz abiyle. Yılmaz abi oyuna ilk çalışmaya başladığımızda oyunu çok beğendiği için, çünkü tiyatromuzun gelişimini anlattığından dolayı oyun ona çok hitap ediyordu. Hatta bazı üniversiteler bizim o oyunun metnini aldı kendi kütüphanelerinde değerlendirmek için. Yılmaz abiyle ilk oyunu başladığımızda ilk yılın sonunda dedi ki Barbaros dedi, bu oyunu uzun yıllar oynarız dedi.
<laughs> Vay be.
91 yaşındaydı o zaman. Dedim Yılmaz abi sen neyin peşindesin? Ve çok güzel anılarımız var gerçekten Yılmaz Gruda'yla. Çok hasretle, sevgiyle ve gerçekten de özlemle anıyorum Yılmaz abiyi.
Bir de Yılmaz abiyle bir hatıranızı bir tiyatrolaştıracağınız mı şimdi? Başka, Suna ablayla mı? Nasıl öyle bir şey var herhalde.
<laughs> Oyunu yazdım ben.
Yazdınız.
Yazdım şöyle, Suna Keskin bir yaz günü beni aradı.
Harika. Evet.
Barbaros dedi 60. sanat yılım dedi. Ne yapılabilir sence dedi. Dedim Suna Hanım dedim ben seni dedim birkaç güne arayacağım. Açıkçası ben unuttum aramayı. Oyunu da unuttum. Sonra bir gün beni aradı. Mahcup oldum ya dedim. 3 gün sonra dedim oyun hazır ben sana vereceğim dedim. Daha oyun ortada yok. Fikir ortada yok. Ve Suna Keskin'le sahneye koymak maksatlı. Tabii ki amacımıza ulaşırız ulaşamayız onu bilmiyorum. Çünkü onun da oynadığı oyunlar var. Benim de oynadığım oyunlar var. Hani ortak bir vakit bulabilirsek muazzam bir oyun oldu. Adı Üzülme Benim de Dedem Öldü. Üzülme Benim Dedem Öldü'nün hikayesi şöyle. Yılmaz Gruda ile arabanın içindeyiz. Bir yerden geçiyoruz. O bir mekanı gördü. Ben de gördüm. Sen neye üzüldün dedi. Yılmaz abi dedim ben buraya dedemle gelirdim. Benim dedem öldü, ona üzüldüm dedim. Üzülme benim de dedem öldü dedi. Zaten senin deden ölsün Yılmaz abi dedim. Ya senin deden ölmezse problem var dedim. Buradan yola çıkarak Suna Keskin'le Üzülme Benim de Dedem Öldü adıyla bir oyun ve oyunu yaparsak gerçekten Türk tiyatrosuna çok kalıcı bir iş olacak. Çünkü oyunun konu edindiği, zaman zaman dalga geçtiği, alaya aldığı kişiler, tiyatrolarla ilgili tuhaf kararlar veren belediyeler, konservatuvar sınavlarındaki jüriler, ondan sonra bununla beraber organizatörler, tiyatro organizatörleri.
Geçmişte ne yaşandıysa hepsi
Hayır, sırf geçmiş değil, günümüzde de devam ettiği için bunlar. Yani tiyatro camiasının komedisini anlatacağız Suna Keskin'in 60. yılında. Anlatamazsak da ileride başka bir sanat yılı olan birini buluruz, onunla anlatırız.
<laughs> çok iyiymiş.
Peki sizin 10 yıl kadar bir Gırgır dergisi bir maceranız var.
Evet.
O dönemler nasıldı abi?
Ya Gırgır çok güzeldi bizim açımızdan. Gırgır dergisinde yani bizim şöyle bir keyfimiz vardı. Gırgır'ın olduğu yer bir hanın içindeydi. Orada top oynardık. Orada saatlerce sohbet ederdik. İşte dergi hazırlıkları falan ve gerçekten iyi bir mizah vardı orada. O Gırgır'da öğrendiklerimiz, o mizah benim de kendi mizah kültürümün oluşmasında sebep oldu. Ondan sonra da o mizahı hala ben devam ettirmeye çalışıyorum aslında. Çünkü güzel bir mizah vardı. Tabii bugün yaşasaydı dergi eski sevilirliğine kavuşması zor olurdu. Çünkü mizah değişiyor. O değişkenliğe ayak uydurmak lazım. Ben mesela şu anda o değişkenliğe ayak uydurabildiğim için devam edebiliyorum. Yoksa eskisi gibi yazsam ya da oradaki mizah anlayışıyla devam etsem iyi sonuç elde edemezdim. Ama Gırgır çok iyi bir mazi benim için yani.
Peki abi şimdi mesela bir Lüksemburg'a gittiğinizde işte bir bakıyorsunuz Afyonlarla konuşuyorsunuz. Afyonlar Lüksemburglularla aranız nasıl diyorsunuz. Ya bu Aydınlılar diyor onlar falan bilmem ne. Sizin buna benzer tabii geze turneleri geze geze bir sürü Türkiye ve yurt dışı Avrupa turnelerinde hatıralarınız birikmiştir. Yani özellikle şu hatıraları merak ediyoruz. Kültürel bazda neler yaşadınız abi?
Ya şimdi şöyle bir şey var aslında. Artık ben mesela Ekim ayını önümüze alalım ya da işte ne bileyim Mayıs ayı. 30 gün oyun oluyor benim. Genellikle yaz mevsiminde sadece boşluk oluyor. Onun için benim bu değişkenliklerin tamamı benim için aslında tek parça haline geliyor. Gittiğim her yere alışmış vaziyetteyim. Mesela bugün burayı gezerken o kadar rahatım ki hani röportajın yapıldığı yer Kocaeli mesela. Bugün sizler de çok teşekkür ederim buraya geldiniz. Burada her yeri biliyorum ya da Ankara'ya gittiğimde her yeri biliyorum. Adana'ya gittiğimde biliyorum. Çünkü çok fazla gittiğim ve gezmeyi sevdiğim için oradaki insanlarla sohbetimi de yapıyorum. Arkadaşlarım da oluyor, geziyorum, görüyorum. Gittiğim yerlerdeki o enerji aslında ara sıra bir yere giden insan için zorluk yaratabilir. Çünkü şehirlerin kendi enerjileri var. Ama ben kendi açımdan o toplam enerjiyi hayatımın içine yaydığım için her yerde kendi enerjimle o enerjiyi birleştirip hem orada oyun açısından güzel sonuçlar elde edebiliyorum hem de mizahi şeyleri yakalayabiliyorum. Yani çok gerçekten Avrupa için çok geçerli değil çünkü hani öyle çok sık oyunlarla Avrupa'ya gitmiyorum.
Avrupa için de geçerli mi?
Ara ara gittiğimde orada tabii ki hani buradaki kadar mutlu olamıyorum. Yani ben ne bileyim Üsküdar'a gitmeyi, ne bileyim Bursa'da oynamayı, Afyon'da oynamayı, Kastamonu'da bir yerde oyun öncesi gezmeyi daha çok seviyorum. Yurt dışına gitmek daha böyle bana zor geliyor. Oyun için olsa bile o enerji, biraz enerji eksikliği oluyor.
Evet.
Tabii oradaki seyircilerin de tiyatro izleme ihtiyacını hem karşılamak hem de bizim işimizi idame ettirmek için gitmemiz gerekiyor. Çok uzak yerlere de gidiyoruz tiyatro oyunu için ama hani Türkiye'de oynamak bambaşka oluyor. Çünkü hani alıştığın yerler, alıştığın salonlar.
Mahalle gibi bir nevi olmuş size. Çünkü geze geze belki İstanbul'un bir ilçesinden bir ilçesine gider gibi Afyon'a gidiyorsunuz belki.
Tabii. Ya dün Gaziantep'teydim ben.
Uşak'a gidiyorsunuz. Oh.
Bir gün önce Adana'daydım.
<laughs>
Ondan önce Ankara'daydım.
Bugün İzmit, yarın Maltepe, sonra Eskişehir.
Yarın Maltepe, sonra Eskişehir.
<laughs> Süpersiniz.
Ondan sonra öyle devam edecek. Ve şöyle bir şey var.
Hani biz sahnede bir şeyler anlattığım için benim de tuhafıma gitmeye başlıyor. Çünkü mesela bu bulunduğumuz sahnede aynı oyunu 25 kez falan oynadım ben. Hani insanlar buluşup birbirlerini anlatsalar ya da ne bileyim <laughs> hani bir video çeksek seyretseler de olur ama biz bunu seviyoruz.
Ama 25 ise demek ki tutuyor ki bir daha, bir daha, bir daha.
Ya bugün bu etik alkolün bugün 231. temsili.
Müthiş.
231. kez oynuyoruz bunu. Bu böyle devam eder çünkü oyuna da yenilikler katıyoruz. Oyun her gün değişiyor.
Hep var bir yenilik.
Seyirci, oyunların asıl yönetmenleri seyircilerdir. Çünkü sen istediğin kadar oyunu çalış et, seyircinin beğendiği şekli seyirci sana zorla yaptırır günün birinde.
O kadar.
Çünkü sen şaka yaparsın gülmez. 10 oyun gülmedi mi? Sen de deli değilsin artık. Muadilini ararsın ya da çıkarırsın. Hiç beklemediğin yere seyirci tepki verirse ona özen gösterirsin. O şakayı yinelersin vesaire. Yani tiyatroda yönetmen aslında seyircidir.
Peki bütün misafirlerimize sorduğumuz o bizim için çok kıymetli o soruyu soruyorum abi. Size göre hayat nedir?
Aslında hani güzel bir soru da hiç ben cevabını düşünmedim. Hani hayat içinde yaşarken böyle beni mutlu eden şey olmasını temenni ederdim ama hayat belki de şudur. Sürprizler ve senin planlarınla ilgili karşı plan yapan bir şey gibi düşünülebilir. Çünkü sen bir şey düşünüyorsun, o orada ayrı bir plan yapıyor. Belki de seni yaşamını devam ettirmek için azmini sağlamak ya da güçlendirmek için bunu yapıyor olabilir. Yani senin planlarınla ilgili karşı planlar yapan bir müessese olabilir belki.
Şunu da sormadan geçemeyeceğim. Siz sadece kendiniz tiyatro yapmıyorsunuz. Siz kendinize yazmıyorsunuz. Bir başkalarına da yazıyorsunuz.
Evet.
Sizin için bu içerik üreticiliği, bu kısım çok daha farklı ve çok daha fazla.
İşte bu asıl işin eğlenceli yanı bu. Neden? Çünkü şimdi yazarlıkta en benim keyif aldığım şey şu. Aslında yaşamayan insanların,
Özür dilerim, kitaplarınız da dahil. Bu
evet, yani şu çok keyiflendiriyor beni. Aslında yaşamayan insanların yaşasalardı ne yapacaklarını tahmin etmek. Oyun yazarlığı bu yani. İki karakter var. Ya bunlar ne yaparlar, ne iş yapar? Öyle birileri yok aslında. Mesela ben kurguyu yapıyorum. Biri matbaacı, biri tekstilci. Bir araya geliyorlar. Bu böyle yapar, bu böyle yapar diyorum. Eğer benim düşündüklerim seyirciye uygun geliyorsa onlar benle beraber gülüyorlar. Benim yazdığım şekilde duygulanıyorlar. Burası çok eğlenceli tarafı. Şimdi başkalarına verme hususu da şöyle. Kendi oyunlarımı sahnelerken ilgi görüyor bizim oyunlarımız. Özellikle komedi oyunları, mizah dozu yüksek oyunlar insanları eğlendiriyor. Böyle olunca başka yapımcılar, başka tiyatrocular da oyun bulmak zor. Onlar da gelip benden sahneleyebilecekleri oyun istiyorlar. Ben oyunlar öneriyorum elimde olan oyunlardan. İlgilerini çekerlerse sahneliyorlar. Şu anda işte piyasada Freud'un İnsanları benim yazdığım oyun.
Evet.
Sigmund Freud'un psikoseksüel gelişim teorisini anlattığım bir oyun. Çok eğlenceli bir oyun. Boşanma Teklifi diye bir oyun var. Geçen yıl biz oynuyorduk. Bu yıl yeni yılda başka bir yapımcımız onu yapacaklar.
Yeni o da.
BAM Yapım onu yapacak. Çok da eğlenceli, çok da güzel bir oyun. Yine Ceyhun Fersoy ile eşi Begüm Öner bu yıl yine benim yazdığım bir oyunla sadece yurt dışında oynayacaklar. Böyle böyle hem oyunları, yazdığımız oyunlar bir yerlerde sahneleniyor. Hem yazdığım oyunları ben anlatıyorum, sahneliyorum.
Çok şey.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bize vakit ayırdınız.
Asıl ben teşekkür ederim.
Kanalımıza şeref verdiniz.
Asıl siz bana şeref verdiniz yani.
Çok teşekkür ederim.
Bende de biraz vardı ama daha çok verdiniz.
<laughs> Çok sağ olun.
Çok sevindim yani. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İşte Hayat serimizde bugün değerli oyun yazarımız ve aynı zamanda tiyatro oyuncumuz Barbaros Uzunöner abimizle beraberdik. Sağ olsun bizleri kırmadılar.
Estağfurullah.
Kanalımıza şeref verdiler. Kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın. Görüşmek dileğiyle.